Evet evet galiba bir şeyler yakaladım. Şey, e, kayıttayım bir saniye. Bu Sabetaylar Yahudiler o zaman ha, Atatürk neden bana devredin demiş. Mehdi'ye devredin demiş. Çünkü az önceki videoda ne dedim ben? Bunları kahinleri de görmüşler herhalde. Ondan devredin demiş. Yahudi ve Hristiyan. Yani Amerika'daki yani Lucifer'ın Mehdi olduğunu biliyormuş yani. Aha. Bak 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 nereye yakaladık. Bir dakika. Şuraya, şuraya. Şarj alıyor kahretsin. Çok çalışıyor bu ara. Evet evet. Galiba olayı çözüyoruz. Evet. Muhteşem şeyler olabilir arkadaşlar. Şöyle. Tanıdığımı varsay. Trump, Biden, Haçlı, Yahudi hepsi paralarındaki Lucifer'ın şeytan sandıklarının aslında Muhammed'in adamı olduğunu anladıklarında. Aha. Türkiye dünyanın merkezi olur o zaman. Yeni Amerika. <laughs> Evet. Ve vatandaş maaşı da isteyeceğimi de söylemiştim. Türk halkına. Evet. Eyalette yeni Amerika olacağız. Anadolu Birleşik Devletleri olacağız. Türk, Türk Atatürk dediğin zaten Sabetay'mış, Yahudiymiş yani. Ha, bir dakika. Ben de İtalyanım zaten. <laughs> Tamam Türk. Bak şimdi şarj olmuştur herhalde ama ay aman. Öf, iki büktüm de böyle. Neyse şöyle giderdik şimdi de belki de olmamıştır. Şey, yani çözüm bende arkadaşlar. Beni tanımaya çalışın. Biden'a, Trump'a gösterin. Haçta ve Yahudilikte diretmezlerse o Moşe yani üçgenli asası olan falan böyle resimler falan çizmişler. Ama ona daha var ya. on yirmi sene falan sonra herhalde tanıyacaklar. Oo, bilmiyorum ya. O kadar uzamaz umarım. Yok ya, yine beyaz saç var işte. Baston koşuyor üçgenli falan. Şeydi, değnek. Aha, asa daha doğrusu. Ha, asayı da mı bulacağım? Ee, Allah büyük. Dilerse buluruz. Şimdi e, ama Yahudi değilim. İtalyan asıllı Müslümanım. Ve Haçlı ve Yahudi de bize katılacak. Muhammed'in deli ya da Mecnun olmadığını anlayacaklar. Ve Türkiye'yi yeni Amerika yapacaklar. Hı-hı. Ben de birleşecekler yani. Anladın mı? Rusya da Putin de dışlamayacağız. Onlar da Haçlı değil mi? Of, yoruldum bir dakika. İki büyütüm zor oluyor ya. Şarj oluyor da. <clears throat> Evet, evet, evet. Armageddon bu şekilde durdurulacak. Evet, olmayacak. Hmm. <clears throat> Tamam, Biden'a mutlaka izletin bunları. Biden'a, Trump'a izletin. Ee, savaş hırgür gerek yok. Ee, ekonomik bunaltmalara da gerek yok. Beni tanısınlar. Ee, olmazsa adamları Erdoğan değil mi? Erdoğan var zaten. Onların da ilgili değil mi? Bunlar da bana bağlansın. Beni de e, başa geçirsinler. Türkiye yeni Amerika yapalım. Hı hı. Böyle yapalım. Yeni Amerika yapalım. Eyaletli böyle. Amerika gibi. Amerika gibi muhteşem bir hale getirelim böyle. Hırgür yok, kavga yok. Ee, Demokratik İslam Cumhuriyeti. Çünkü Muhammed'in anlattığıyım ben. Şeytan değilim. Tamam mı? Siz de bu şekilde e, şeytanın Kur'an'da anlatıldığı gibi düşman olduğunu anlayacaksınız. E, Türkiye'de birleşeceksiniz. Kur'an'da hepimiz birleşeceğiz. Putin'iyle, şey, Macron'uyla falan, hani Merkel bıraktı galiba değil mi? Hastaydı falan. Neyse, Avrupa'sıyla, Amerika'sıyla, e, Rusya'sıyla bir kardeşlik ortamı oluşturacağız. Kur'an'da birleşeceğiz çünkü artık hepimiz aynı Tanrı'ya inanıyoruz. Kardeşiz diyeceğiz. Olağanüstü bir sistem kuracağız. Dehşet bir imparatorluk olacak böyle. Afrika'yı da dışlamayacağız. It's time for Africa. <laughs> Şey diyor ya. Neydi? Şey, Shakira. Şakire. <laughs> Hoş kız. Evet. İyi galiba bu başarılı. Şey, mutlu tatlı evet. Um, burası çok şanslı. Neyse. <laughs> Ne diyorduk? Ee, şimdi şöyle yapacağız. Putin, e, Trump, Biden, Biden, Trump pardon. Şöyle İsrail falan da dışlanmayacak böyle. Ee, Kürdistan eyaletiyle o vaat edilmiş topraklara da kavuşmuş olacak. Ee, Müslüman olduktan sonra, e, Muhammed'in deli ya da Mecnun olmadığını anladıktan sonra Kürdistan eyaleti kuruldu mu? Tamam. Hem de e, Müslümanla birleşerek böyle birlikte kurdun. Çünkü yani soru, e, olay ne? Şunu anlatayım. Musa da, İsa da, Muhammed de aynı Tanrı'dan. Aynı Tanrı'nın e, peygamberleri. Yani baba oğul, o uydurulmuş sonradan. Değiştirilmiş, bozulmuş. Onun için zaten Muhammed indirildi. Muhammed e, ile Cibril'e Kur'an indirildi. Ama bu sefer değiştirilemez bir halde indirildi. Tek Tanrı bunu böyle takdir etti ve değiştirilemiyor. Evet. Bu şekilde Kur'an'da birleşeceğiz. Evet, Yahudi, Hristiyan, Müslüman işte Kur'an'da birleşince dünyaya bir huzur gelecek, birlik gelecek, kardeşlik gelecek, zenginlik, refah da gelecek. Bu şekilde kurtulacağız. Nasıl? İyi fikir ha? Ama beni tanıyamaz da böyle delinin teki ya, daha Deccal bu ya falan derseniz hadislere kanıp.
O zaman ayvayı yediniz demektir. Armageddon seneye başlar. Söyleyeyim. Baştan vereyim. Benim dediğimi yapacaksınız. Yapmazsanız başınız belada. Yani vereyim de. Ben silah kullanmam. Daha tehlikeli. Uyarıyorum şu an size. Ama dinlemezse bildiğinizi okursanız Rab sizi birbirinize kırdıracaktır. O kin lanetleri aktif olacaktır. Kırılmıyor, kırılmamış olacaktır. Kin lanetini kırmak için beni dinlemek zorundasın Yahudi açtı. Papaz, saham. Anladın mı? O laneti kıramazsanız seneye Allah bilir neler olacak. Hmm. Atomlu bir savaş söylentiye göre. Oğlum, ya ben iyi de bu da söyleniyor ama kehanetleri takmıyorum, hadisleri takmıyorum. Ben bildiğimi okuyorum arkadaşım. Ben boğayım, tamam mı? Taros. Ben boynuz atarım arkadaşım. Dünya savaşı böyle kolay kolay pes etmeyiz. Gerçeği anlatırım ben. Dinlemezsen ama sorumluluk sende. Choose your destiny. Beni dinlesen dünya cennete dönerdi ama dinlemezsen seneye göreceğiz neye döner. Amerika'ya atom söylentileri falan var da <laughs> New York'a Yellowstone patlama olayları falan da var. E Biden uyar, Trump uyar. Ben uyardım size. E yine de Haç'ta diretir, öbürü de Tevrat'ta diretir. Türk öldürmeye devam eder, ayırmaya, birbirine düşürmeye falan devam ederseniz seneye Armageddon görünüyor. Armageddon. Ben uyardım. Tercihsin. Tamam mı? Başka bir şey unuttum mu? Bir dakika. Bir düşün arkadaşım. Savaş yok. Dinde birlik var. Çünkü Muhammed'in anlattığına itaat edilmiş. Rab de dolayısıyla kini nefreti kaldırmış. Ülkeler birleşmiş, güçlenmiş. Birbirine e, garez yapmıyor, düşmanlık etmiyor, kin laneti yok. Rusya'ya da adaletli davranıyorsun, o da aynı şekilde, Avrupa'da aynı şekilde ona, o da ona. E, Yahudi falan hepsi. Afrika'yı bile kurtarmışsın, Afrika yeşermeye başlamış falan. Bir düşün bunları düşün. Bir hayal et arkadaşım. Mehdi gerçekten benim. Dinlersen dünya cennete dönecek ama dinlemezsen. Astrologlara göre dinlemeyeceksiniz galiba ama. Ben e, görevimi yapıyorum. Uyarıyorum. Dinlemezseniz, yani benim dediğimi yapmazsanız, Türkiye yeni Amerika, yani Anadolu Birleşik Devletleri mi diyeceğim, ne diyeceğim? Eyaleti yeni Amerika haline getirip e, Rusya'yı dışlamayan, Avrupa'yı dışlamayan, İsrail'i de, Afrika'yı da, Orta Asya'yı da dışlamayıp böyle birleşen büyük bir imparatorluk kurduğun zaman artık yani ne diyeyim, Dünya resmen cennete dönür. Açık söyleyeyim. Ama aksi halde atomlu matomlu bir savaş diyorlar. Öyle söylenti var, dikkat et. Yani doğru olan benim, benim dediğimdir. Teklifimi dinlerseniz dünya cennete döner. Dinlemezseniz cehenneme. <laughs> Tercih sizin arkadaşlar. Hı. Tamam, bu alt yazılı falan verirseniz, Trump'a izletirseniz tamam, C I A, K G B. Hı. K G B var değil mi hala? Hı. Putin'e falan izletin, bu, bu şekilde yapın yani. Muhammed yalancı değildi. Haçta diretmeyin. Lanet var. Yahudi. Sen de geçmişteki hatalarını takip etme, izleme, lanete yakalanırsın. Türk, Kürt, sen de onları izleme, sen de yakalanırsın. Birbirinizi yersiniz. Tamam mı? Çözüm Kur'an'da birlik. Evet, Yahudi, Hristiyan, Müslüman Kur'an'da birleşecek. Fotoğrafını alırım. Tamam, bu kadar. on dakikada bitti. Dünyayı kurtardık işte, bitti. Bu kadar. Derin teki sanmazsanız kurtulacaksınız Türkler. Ama aksi halde seneye Armageddon. Onu da bilin yani. Öyle görünüyor astrologlar. Ve işaretliyor. O tehlike mevcut. Ee, bu kadar. Tamam. Ümmetler, sadece ümmeti Muhammed değil, ümmeti İsa, ümmeti Musa da Allah'a emanet o zaman. Doğruları görsün ve Mehdi'sinde birleşsinler. Moşe'ye Mesih diye bildikleri aynı kişi, Müslümanın Mehdi diye. Tamam, ben de birleşsinler. Amerikan parasındaki adam olduğumu da anlamışsındır. Heh, şöyle yapıyoruz. Üçgen unutma. Üçgen ve göz. Kimin gözüymüş? Ya demek ki Atatürk ondan Lucifer'ın Mehdi olduğunu biliyordu demek ki. Ondan devredin dedi herhalde. Ataya, yani Atatürk dediğiniz Ataya. Olabilir. Ve vasiyet sizde. Aslında şu an vasiyete göre, <laughs> atanızın vasiyetine göre benim yönetmem lazım zaten ülkeyi. Ama e, sorun değil, tamam. Büyüklenmeyelim. E, birleşin yeter ki güzel bir kardeşlik ortamı oluşturun. Ben e, sorun değil yani ileri başkan olayım diye bir şey demiyorum. Dinleyin, itaat edin yeterli, tamam mı? Hı. Bu kadar e, o dinlemez es geçerseniz de Armageddon kapıda olacak. Onu göreyim yani. Tercihsin artık. Dünyanın kaderi ya da ne diyeceğiz. Ee, ümmetler, ümmetler Allah'a emanet. Hayırlısı olsun. Hoşçakal.